Bir canlı kendi kendine meydana gelir. Şemseddin Günaltay, Hegel'in bu husustaki noktayı nazarını çok haklı olarak tenkit eder. Der ki o, denizlerin dibinde 20 nesilden bahsetmektedir. Zavallı onlarla beraber yaşamış gibi adlarını söylemekte, şekilleri mevzunda bile fikir beyan etmektedir. Felsefe-i Ula, Hegel'i tenkit bahsinde Şemseddin Günaltay. Belki bu husustaki tahkikatı, tamikatı, taksiratının affına vesile olur. Mevla'dan dilerim. Mevlam'ı anlatan, Allah'a imanıma yardımcı olan kimselere kızmak elimden gelmiyor. Kur'an'ın ayetlerine karşı tavrı, sui edep ifade eden tavrı, bütün inanan insanların kalbini kırmıştır ama bir ehli dalalet olma durumuna düşürmüştür onu ama Mevla-i Müteal hakkındaki bu müdafakar sözleri, şeytanın dahi onun rahmetinden ümit var olduğu bir günde, dilerim ki Mevla az dahi olsa onun için de rahmetiyle medet resan olsun. Kendi kendine deniz dibinde, denizlerin dibinde canlılar meydana geldi. Modern biyoloji eski atmosferin değişik olduğunu anlatır bize. Bol amonyak bulunduğunu, metan bulunduğunu, su buharı bulunduğunu, hidrojen bulunduğunu ve bir süzülme, süzülmeye, tasfiye tabi tutularak proteinler haline geldiğini ve bu moleküllerin denizlere akıp gittiğini, orada teraskutlar halinde, tepecikler halinde kendini gösterdiğini, kimyevi reaksiyonlarla sonra ilk amino asitler, proteinler teşkil ettiklerini ve derken ilk canlının sularda, bataklıklarda solucan halinde meydana geldiğini ifade etmektedirler. Kimyevi reaksiyonların böyle bir şey yapacağına delil olarak da Müller'in denemesini sürerler. Halbuki bu kıyas çok farklı bir kıyastır. Esasen o denemede iradeli bir insan vardır. Belli ölçüde bir kısım proteinlerin bir araya getirilmesi vardır. Canlının meydana gelmesinde gerekli olan batarya enerjisi gibi devamlı, hafif bir enerjinin verilmesi gibi bir zaruret vardır. Ve hayatiyetini devam ettirmek, sürdürmek için bu enerjinin de aynı zamanda devam etmesi gibi şeyler vardır. Bir iradeli insanın eliyle bunlar olabilir ama fakat kendi kendine olabileceğini düşünmek ve bunu kabul etmek biraz safdillik olur. Tesadüfle bunların olacağını düşünmek biraz safdillik olur. Ama derler ki ben yine arz edeyim.
Böyle bir vasatta canlı meydana gelir. Bu canlı güneş şualarından enerjisini alır veya kimyevi reaksiyonlardan elektrik, enerji neyse ihtiyacını görür, karşılar. Beslenmesini de ona göre yapar. Kendi çevresinden bir amipin beslendiği gibi beslenir. Ve bu hususta ortaya sürdükleri iki noktayı nazar var. Bir ototrof, bir de heterotrof. Bunlardan bir tanesi canlı kendi besinini kendisi yapması, birinci şık, ototrof. Tenkit edilebilir bu husus. Besini meydana getiren kimyevi reaksiyonlar çok karışıktır, karmaşık bir şeydir. Çünkü esasen insanın vücudu düşünün, bir canlının vücudu, nelerin neye muhtaç olduğu, nerelere nelerin gitmesi gerektiğini insan düşünecek olursa, nasıl karışık, kompleks reaksiyonların bulunması gerektiği hemen insanın aklına gelir. Böyle karışık, karmaşık reaksiyonlar ancak karmaşık bir mekanizma ile elde edilebilir. Bu mekanizmanın da ancak birdenbire meydana gelmesi gerekir. Ta meydana gelecek canlı için bu besini hasıl etsin. Halbuki esasen bu temelden Darwinizme aykırıdır. Çünkü birdenbire çok kompleks bir mekanizmanın meydana gelmesi imkansızdır. Tekamülde onlar dahi tedricen yavaş yavaş birer birer elde etmek suretiyle olmaktadır. İkinci şıkta besin başkası tarafından temin edilmektedir derler. Halbuki o da yine karmaşık reaksiyonlar meydana getirecek bir mekanizma olması gerekiyor. O da ona, o da ona, o da ona eskilerin teselsül dediği şey meydana çıkacak. Halbuki teselsül de batıldır. Meseleyi çok uzatmak bir şeye esasen hakiki bir hüviyet kazandıramaz. Mesela eskiden derlerdi ki, bu sebep şuna dayalı. Biz de diyoruz ki canım sabit bir kanun vardır. Bir illiyet prensibi biliyoruz. İlletsiz, sebepsiz hiçbir sonuç, bir netice meydana gelmez. Kaldı ki sadece illiyet prensibi sadece şifa verir değil, kafi değildir. Tenasübü illiyet prensibi lazım. İlletle malul arasında münasebet olacak. Mesela Mehmet Ali Kılay birisi tarafından dövülür. Ama bunu ben dövdüm dersem kimse buna inanmaz. Mehmet Ali Kılay'a karşı bir dövme hadisesi, ameliyeti ancak kendisi gibi bazulu, güçlü, kuvvetli, ringlerde onun karşısına çıkabilecek çapta bir adam tarafından olabilir. Kaldı ki böyle koskoca bir kainatı veya canlı gibi bir muammayı bir sebebe, bir faile verirken esas neticeyle sebep arasında münasebet olması lazım. Bu münasebeti düşünmeden bu olmuştur demek çok gülünç olur. Ama ne yapalım ki bunlar başta eskilerin illeti ula dedikleri, hususuyla felsefeden gelmiş bize. Faili muhtar Allah'ı kabul etmediklerinden her sebebe bir ilah deme lüzumunu duyuyorlar. Yine bir beyin yapıcı bu hususta şu misali anlatır, çok latiftir.
Der ki, af buyurun, bir serseri büyük bir saraya girer. Görür ki o saray çok muhteşem donatılmış, tezyin edilmiş. Koltuklar işte şuraya konacak. Vazo şuraya konacak, masa şuraya konacak, çiçekler şuraya konacak, saksı şuraya konacak, soba şuraya konacak veya kaloriferler şuraya konacak. Tam ince bir dekorcu anlayışına göre ev dekorize edilmiş. Bu mükemmel, muhteşem sarayın böyle tefriş edilişini gören serseri araştırır, karıştırır, bu sarayın tefrişini verebileceği aklı başında bir iradeli bulamaz. Ve sonra bakar ki masanın üzerinde bir kitap var. İradeli birisini göremediğinden açar o kitabı okur. Bakar ki o kitapta o sarayın tefriş edilme programı yazılıyor. Yazıyor ki soba şuraya konacak, kaloriferler şuraya konacak, halılar şöyle serilecek, masa şurada olacak, vazo şuraya konacak. Bunları yazıyor. Tamamdır. Bu sarayı tefriş edeni buldum. Şimdi bir insan bir sarayın tefrişini, o sarayın programını yazan böyle bir kitaba verirse biz o adamın cinnetini hükmederiz. Ama ne yaptın ki o adam? Kafasını kullanıp esasen o sarayı tefriş edecek hakiki müferrişi bulamamıştır. Tefriş edeni bulamamıştır. En yakın, en münasip şey kitabı görmüştür. Bu muhteşem icraatı, ameliyeyi o kitaba vermiştir. İşte tekamülün arkasına düşenler, hilkatı sahibine veremediklerinden ötürü böyle garip şeyleri iddia etme lüzumunu duymaktadırlar. Bunların iddialarıyla sarayın tefrişinin kitaba verilmesi iddiası arasında esasen hiçbir fark yoktur. Fark yoktur ama iddia ediyorlar. Ben de esasen hayret ediyorum. Üniversitedeki bir hocanın, bir profesörün genetik üzerinde ihtisas yapmış, biyokimya üzerinde ihtisas yapmış bir kimsenin bu karma karışık kimyevi istihalelerin böyle kendi kendine olmasına nasıl ihtimal veriyor aklım almıyor. Meşhur İsveçli Teşar diyor ki, bir protein 40 bin tane atomdan meydana geliyor. Bir proteinin meydana gelmesi için diyor, 10 üstü 60 rakamıyla ifade edilen korkunç rakam, bu ihtimallerden ancak bir ihtimalle olabilir diyor. Dikkat buyuruyor musunuz? Ve bu proteinler dizisi, bir dizi proteinin meydana gelmesi için de Likontinöy aynen şöyle diyor. 10 üstü 243 rakamıyla ifade edilecek korkunç rakamdan bir ihtimal ile ancak böyle bir protein dizisi meydana gelebilir diyor. Ama insan bir amino asit dizisi değildir.
İnsan bir hücre de değildir, düşünün. İşi hücreye götürün. Ve sonra 60 trilyon hücreyi birden düşünün. Ve sonra bir ordu gibi bunların muarazasız, münakaşasız, gayet sistemli bir kışladaki askerler gibi müşterek çalıştıklarını düşünün ve sonra Sübhane ma a'zeme şe'n deyin Allah. Ma a'zeme şe'n. Seni tesbih takdis ederiz Allah'ım, senin şanın ne büyüktür deyin.